Börek çorbası tarifi için malzemeler. 1 su bardağı haşlanmış nohut. 250 gr az yağlı kıyma. 1 soğan. 500 gr kemiksiz kuzu but. 2 su bardağı un. 1 kilogram yoğurt. 2 yumurta. 2 çorba kaşığı tereyağı. Tuz. Nane. Karabiber. Kırmızı toz biber. Börek çorbası nasıl yapılır? Soğanı temizleyip küp küp doğrayın. Tencerede bir kaşık tereyağını eritip kıymayı kavurun. Tuz, karabiber ve kırmızı toz biber ilave edin. Birkaç dakika daha kavurun. Tencereyi ocaktan alıp soğumaya bırakın. Kuzu etini kuşbaşı doğrayıp kavurun. Tuz serpip haşlanmış nohudu ekleyin. Üzerini geçinceye kadar sıcak su ekleyip pişirin. Unu hamur yoğurma kabına alıp ortasını havuz gibi açın. Bir yumurta, tuz ve azar azar ılık su ekleyerek yumuşak bir hamur yoğurun. Hamuru iki parçaya ayırın. Parçalardan birini çok ince olmayacak şekilde açıp kıymalı malzemenin yarısını üzerine serpin ve yayın. Yufkayı oklavaya sarıp oklavayı çıkarın. Diğer yufkayı da aynı şekilde hazırlayın. Rulo yufkayı 2 santimlik parçalar halinde kesin. Her bir parçayı üçgen şeklinde katlayıp kenarlarını bastırarak kapatın. Hazırladığınız mantıları etli nohuda ekleyip pişirip yoğurt, tuz ve bir yumurtayı çırpın. Çorbanın suyundan 1 ila 2 kaşık ekleyip yoğurtlu karışımı azar azar çorbaya ilave edin. Naneyi bir kaşık tereyağında kızdırıp üzerine gezdirin. Afiyet olsun.